Mobil oyuncu kanalı. <clears throat> Aleykümselam kankam, iyi geceler, hoş geldin. Alper. Aleykümselam. Vay, ilk kez gece yayınımız. Aleykümselam kankam, hoş geldin sen de. Klasman mı oynuyorsun? Aynen, bu yeni bir kadromuz. Şimdi bununla bir klasman <clears throat> maçı yaparız bir iki tane. Şöyle sesini de kıstık mı iyi olur. <clears throat> Salih reis uyumuyor mu ya? Rakibin de interneti bayağı kötü gözüküyor ama gece rakibi bulmuşken hemen tıklayalım. Mobil kankam Alperen, aynen. Şu bilgisayarın mouse'u bir sıkıntısı var. Şu anda da onu çıkarmam lazım. Şöyle hemen devam edelim. Mouse'da küçük bir sıkıntım oldu. Ben kolay kolay uyumam reis demiş. <laughs> Valla reis, burası da çok sıcak. Aşırı sıcak var ya. İnsan uyumuyor. Uyuyamıyor yani insan. Gerçekten. <clears throat> Sıkıntımızı hallettik. Şöyle bir oyuncuların yüksekliğine bakalım. Oo, Eder Militao bayağı zayıf stoper. Değişikliği yapalım. Şöyle Eder Militao aldım. <clears throat> Teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın.
<clears throat> Çok sıcak ya vallahi. Orada havalar nasıl? Bayağı sıcak. İnsanı yoruyor. Haydi bakalım ilk maçımız. <clears throat> Haaland'la başlıyoruz. Pası gönderdik Maradona'yla. Ronaldo'yla gönderdi şimdi Neymar'da top. Rakibin kadrosu da fena değil. Alamadık orada bir türlü Neymar. Neymar uzaklardan vurdu. Kaleyi sıyırdı geçti. Aynen Salih Reis. Bizi yalnız bırakmıyor. <clears throat> İnternet. Allah, internet sıkıntı bizim ülkede ya. Haaland. İndirdik topu. Uzaktan bir şut geldi. Kötü bir vuruş oldu. Szczesny uzun oynadı şimdi. Haydi biraz canlanalım. Ronaldo. Ronaldo aldı şimdi. Ronaldo gidiyor. Bir türlü topa müdahale yapamadık. Ronaldo <clears throat> defanstan müdahale. <clears throat> Şimdi Haaland'a doğru gelmedi. Kötü bir pas. Al orada Mbappe. Mbappe gönderdi. Şimdi ara pasta bir kontrol çıkar mıyız? Goretzka ileriden. Şimdi Haaland'a doğru. Haaland ve Haaland. Golü buluyoruz. Haaland'la golü bulduk. Romario. Rakibin kadrosu da bayağı fena. Haaland içer mi? Aldık şimdi oradan topu. Ara pas gitmedi.
Alıyor oğlum orada. Alamadık. Romario. Ronaldo. Neymar'a gelmeden müdahale ettik. Şimdi Maradona. Maradona attı pasını. Ara pas geçer mi? Geçmedi Van Dijk. Aman top bizde kaldı. Mbappe vur be. Mbappe vuramadı orada. Uzun bir top. Salah'a doğru. Muhammed Salah. Hummels gitti, alamadı. Muhammed Salah. Güzel girdik araya. Maradona alır mı aldı. Şimdi bir koşu Salah'tan. Salah'a doğru tekrar attık. Bir vuruş, ikinci gol geldi. Haaland. Süper Lig şampiyonu. Vallahi Galatasaray'dan umutluyum. Bakalım. Haaland'da golü bulduk. Oyunun sesi benim sesimin önünde değil değil mi? Rahat geliyor sesim. Maradona. Kim şimdi aldı? Sol taraftan geliyor rakip hep. Ronaldo'ya doğru boşta kaldı. Muhammed Salah. Uzaktan denedi. Yine kaptık topu. Şimdi Haaland'a doğru. Haaland. Attık pasımızı. Aradan gönderdik. Çok iyi pas. Mbappe. Yavaş bir şut. Rahat. Ses abi demiş. Sağ olasın kardeşim. 2-0 tamamlıyoruz ilk yarıyı. <clears throat> İkinci yarıda Robertson uzun oynadı. Mbappe orada defansına yardımcı oluyor. Bir uzun top da rakipten. Wan-Bissaka, Maradona. Şimdi attı Maradona. Bugün klasmanlar da yeniden başladı. Sıfırlandı tabii ki. Mbappe.
Wan-Bissaka, Maradona, Vieira. İkinci yarı durgun başladı biraz. Vieira topu geçirmiyor Patrick Vieira. Şimdi Maradona'da top. Maradona Salah'a doğru attı. Muhammed Salah pasını gönderdi. Mbappe çok geç vuruyorsun be. Goretzka. Şimdi Wan-Bissaka. Vieira yapıştırır. Vieira vurmadı. Vieira. Maradona ile şöyle gönderdik. Bir vuruş. Haaland ya. Abi Ronaldo çocuğuyla aynı takımda olmadan futbolu bırakmayacakmış. Yani öyle bir şey olursa acayip bir şey olur tabii. Haaland gömdü topu ya. Haaland'ı beğenmediğim bir futbolcuydu oyunda ama son zamanlarda beğeniyorum açıkçası. Kimi? Hummels, Vieira, Maradona. Güzel paslaştık. Haaland ya. Kaçıncı golü bugün şu an? Hat-trick yaptı mı ya? Oo. 4 golü Haaland atmış. <laughs> Tabii rakip bir ayarlara gider. Maçtan çıktı şu an rakibimiz. Maçı kazandık. Güzel bir galibiyet oldu. Abi benim FIFA 19 var. Haaland 59 yaşında. Bozuk oyunda. Allah Allah. Çok garip öyle bir şey olması. <clears throat> Vallahi gece gece bir tane maç atayım dedim. O maçta tamamlanamadan bitti, kazandık. Ben pek uzun bir yayın düşünmüyordum. Uyumadan önce bir tane maç atayım diyordum. Onu da canlı yayınla yaptık. Hem deneme oldu. Yarın gündüzden falan canlı yayın açmaya çalışırım. Alperen yayına geldiğin için çok teşekkür ederim. Mobil oyuncu ve Salih Kral sana da çok teşekkür ederim. Kapatalım yayınımızı. Hepinize iyi geceler diliyorum.
Rakip korktu aynen. <laughs> Daha fazla gol yemekten. Haaland coştu, 4 gol attı ya. Çok iyiydi. İyi geceler kardeşim, sağ olasın. İzlediğin için sağ ol.